Herkese merhaba. Lingua Matik'e hoş geldiniz. Yabancı dil öğrenenlerin kanayan yarasıdır kelime eksikliği. Her gün o kadar çok kelime öğreniriz ama bir o kadarı da uçar gider. Ana dilimden sonra iki dili akıcı bir şekilde konuşan bir öğrenci olarak ve mesleğini çok severek yapan bir öğretmen olarak deneyimlerime dayanarak bugün sizlere doğru kelime çalışması nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Peki siz kelime çalışmalarınızı nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Her birini dikkatle okuyoruz. Belki bir sonraki videomuz sizin yorumunuzla ilgili olabilir. Ayrıca yorumlara istek ve taleplerinizi, hangi konulara değinmemizi istediğinizde rica edebilirsiniz. Benim bir tahminim var sizin çalışmalarınızla ilgili. Yeni bir kelime öğrendiniz. Yazdınız bunu defterinize. Hemen karşısına da anlamını yapıştırdık. Süper. Bunu bir daha unutmayız. Eğer böyle çalışıyorsanız çok büyük yanlış yapıyorsunuz. Gelin birlikte doğru kelime çalışması nedir? Nasıl yapılır? Yüzlerce, binlerce kelime kısa bir süre içinde nasıl öğrenilir? Ona bakalım. Bugün sizlere kelime çalışmaları için 7 teknik vereceğim. Muhakkak 4 kulak, 5 kulak dinleyin ve tabii ki uygulayın. İlk tekniğimiz, kelimeleri tüm halleriyle öğrenin. Yani hallerden kastım ne? Ona bir haller oluyor. Değil tabii ki. <laughs> İsim hali, fiil hali, sıfat hali, zarf hali, bunlarla birlikte öğrenmeniz çok önemli. Neden? Mesela İngilizce'de öyle kelimeler var ki bir kelime hem sıfat hem fiil hem de isim olabilir. Bir örnek vereyim, beni çok iyi anlayacaksınız. Table kelimesi. Table kelimesi masadır. Genelde çok kişi bilir. Basit bir kelimedir. Çok duyduk değil mi? İngilizce öğrenirken table kelimesiyle muhakkak karşılaşmışsınızdır. Ama eminim belki aranızda B2 seviyesinde öğrenci var ama table'ın şu kullanımını bilmiyordur. Fiil kullanımını. Table'ın fiil kullanımını. Bakalım. Put the meal on the table. On the table. Okay, yemeği masaya koyduk. Buradaki table genel bilinen anlamında değil mi? Noun yani isim. Peki şu örneğe bakalım. The motion has been tabled. Oops. The motion has been tabled.
Motion mesele. Mesele masaya yatırıldı. Gel şimdi. Bunu biliyor muydunuz? Mesela masaya yatırmak anlamında hiç kullandınız mı table'ı? Aslında bir sürü konuda kullanılabilir değil mi? Bir sürü meseleyi aslında bir konuyu, bir ifadeyi, herhangi bir şeyi masaya yatırmak aslında hani göz önüne sermek anlamında çok kullanılır. Çok kullandığımız bir ifadedir. Table'ın bu anlamını hayatta belki aklınıza gelmezdi. B2 seviyesinde bile olup bu kullanımını bilmeyen aranızda eminim çok vardır. Say I. Bir de şu örneğe bakalım. Sıfat olarak. Ups, sıfat mı? Nasıl sıfat? I bought a table lamp. Hatta şu bile olabilir. Eğer seviyeniz hani böyle biraz başlardaysa, ha, ne aldım ya ben, masa ve lamba mı aldım? Hani tamam, burada aklınıza gelebilir masa lambası, çünkü Türkiye'de dedim masa lambası denir. Ama orada görünce bir masa, bir lamba belki aklınıza gelmeyebilir. Sanki iki ürün almış gibi düşünebilirsiniz. Yani velhasıl arkadaşlar, bir kelimeyle üç kuş vuruyorsunuz. Düşünün, üç kelime öğrendiniz ve aslında çok önemli üç kelime, çok önemli üç kullanım öğrendiniz. Ve bunun gibi İngilizce'de binlerce, yüzlerce kelime var. Mesela miss, house, run, get, schedule. Bir bakın bakalım bunlara, bunların halleri neymiş, ne hallere giriyormuş bunlar, bir bakın. Tabii ki tüm hallerini, tüm formlarını, tüm anlamlarını aklınızda tutamayabilirsiniz. It's okay. Ama bu teknikle çalışırsanız potansiyellerini öğrenirsiniz. Bir kelimenin potansiyel anlamlarını öğrenir. Ups, bu neymiş ya olmazsınız. Yani masaya yatırmayı kullanırsınız. Hatta bence çok hoş bir ifade. Yani benim gibi hoşunuza gider. Sürekli kullanırsınız, alışırsınız. Bu çok önemli. Formlarına bakın, anlamlarını yazın ve benzer olacaktır bazıları, çoğu. Mis gibi değil mi? Bir fiil öğrendin, bir sıfat öğrendin ve bir isim öğrendin bir kelimeyle. Tabii ki bunu yapabilmenizin en doğru yolu doğru sözlük kullanımıyla birlikte olur. Elinizin altında var mı bir sözlük? Cambridge'in, Oxford'un. Evet, bu Cambridge'in sözlüğü. Muhteşem bir sözlük. Yani tabii ki bunu çantanızda falan taşımayacaksınız. Ama bilmiyorum. Mesela içinde böyle renkli sayfalar falan var. Çok güzel. Bunları muhakkak. Yani herkesin evinde olsun diyelim mi? Her öğrencinin sözlüğü. Mesela yetmemiş. Bir de Oxford'un almışız. Oxford Learner's Dictionary diye. Advanced Learning Dictionary. Yani aslında sözlükler hangi sözlüğünüzün olması hiç önemli değil. Sözlüğün dilini anlamanız lazım. Bir açın bakalım, bir bakın neymiş, nasılmış, nasıl kullanılıyormuş, bu formlar nerede yazıyor. Sonuncu bunu da göstermek istiyorum. Bu sözlük çünkü çok önemli. Üniversitedeyken çeviri derslerimizde kullanıyorduk bunu.
Bunda çünkü İngilizce, Türkçe ifadeler var. Hani ben Türkçeciyim, Türkçesiz hiçbir şey anlamıyorum diyenlere şifa olabilir. Okey, elimizin altında bir sözlük var. Onu kullanmaya alışabiliriz. Tüm hallerine bakabiliriz, cümleleri okuyabiliriz, bunları not edebiliriz. Bu şekilde çalışmak tabii ki biraz zaman alır. Eminim, buna hiç şüphemiz yok. Ama 10 dakika içinde bu şekilde 5 kelime not aldıysanız emin olun bu 5 kelime o 10 dakika içinde öğreneceğiniz 20 kelimeden daha verimlidir. O 20 kelime uçar, o 5 kelime uçmaz. Peki ben klasikçi değilim, sözlük istemiyorum, sözlük pratik değil diyenlere de online sözlük kullanmayı göstereceğim. Benim en beğendiğim yine Oxford ve Cambridge'in çok güzel, harika online sözlükleri var. Bunları açıklamalar bölümüne link olarak bırakacağım. Geldik kelime öğreniminde doğru kelime çalışmalarında ikinci tekniğimize. Bir kelimenin birden fazla birbirinden hunharca farklı anlamı olabilir. Hadi table biraz birbirine benziyordu değil mi? Biraz kurtarıyordu masaya yatırmak, masa lambası filan. Ama öyle kelimeler var ki anlamları tamamen farklı. Mesela miss kelimesi. I miss you cümlesi. I miss you. Do you miss me? No? Okay. Burada özlemek anlamında. Harika. Değil mi? Bir de şu cümleye bakalım. I missed the bus. I missed the bus. Bus'ı özledim. Otobüsü mü özledim? Hayır. Otobüste kim özler? I missed the bus. Otobüsü kaçırdım anlamına gelir. Özledim, kaçırdım. Gel şimdi. Bir de daha bekleyin, çıldırmayın. Miss şu şekilde kullanılır. Miss Ayşe, Miss Fatma. Değil mi? Örneklerimizin baş tacı Ayşe ve Fatmalara selam olsun. İsminiz Ayşe ve Fatma ise say I. Buradaki Miss de evli olmayan kadınlar ya da formal ortamlarda evli olup olmadığını vurgulamak istemediğiniz durumlarda kadınlara Miss diye hitap edebilirsiniz. Miss. Mis gibi. Bir de bizim mis var tabii. Mis gibi kokmak, acıkmak falan. Tabii ki o mis o mis değil. Üç anlam yeter şimdilik. Şimdi bir kelime var ve üç anlamı var. Değil mi? Ne yapacağız? Bazı arkadaşlarımız bu olaya çok gergin bakıyor. Bir tane kelimenin 40 tane anlamı var. Hangi birini öğreneceğim falan diye. Ama ben buna şöyle bakıyorum. Sonuçta beyninize koymanız gereken bir kelime var. Miss. Bunu koydun değil mi? Okey. Şimdi yapacağın kodlama kısmı ana dilinde. Kaçırmak, özlemek, bayan anlamına gelen. Bu kodlama kısmı sana daha kolay olacaktır. Yani onun yerine bu üç anlama, üç ayrı İngilizce kelime mi tercih ederdiniz? Yani bu daha zor bir süreç olurdu. Yani üç tane bambaşka kelime. Bu daha zor bir süreç olurdu. Yani arkadaşlar pozitiflik kazansın. Benim grubuma gelin, pozitif olun. Bu şekilde düşünün bunu. O anlamlar evet fazlalar ama sonuçta öğrenmeniz gereken bir kelime var ve yine sözlük kazanıyor.
Sözlükten muhakkak bu anlamlarına bakıyorsunuz, cümle yazıyorsunuz. Bir kelimeyle yine 3-5 tane kuş vurabilirsiniz. Bir tane daha örnek vereceğim. Hızlıca, bu defa iyice kafayı yemeyenler, iyice yiyip negatifçiler grubuna katılmadan önce aramıza gelsinler. Yine aynı şekilde date kelimesi. Date kelimesinin 3 anlamı var. Mesela I have a date tonight. Ooh, I have a date tonight. Flirt. Flörtüm var. Flörtleşeceğim. Bu da ne kadar kötü bir kelime flört. Flörtü de öğrenmiş olalım. İngilizce bir kelime aslında. Flörtleşeceğim. Date. I have a date tonight diyebiliriz. Peki date'in bir de hurma anlamı var. Hadi bakalım. I like dates. Date is good, good, great, healthy. Date, hurma. Gel bakalım. Bir flörtüm, hurmam var. Bir de date'in tarih anlamı var. Allah aşkına. Date, tarih. Okay, yeah, I see. Date, tarih demek. Mesela today's date is... Kaçı bugün ayın? Siz söyleyin. Okay. Date'in de 3 anlamı var. Şimdi yine dediğim gibi bir kelime beyninize atacaksınız ama 3 tane farklı anlam var. Bambaşka anlamlar var. Bu şekilde çalışalım. Kendinize bu 3 anlamdan bir story yapabilirsiniz. Mesela ayın 15'inde flörtleşmeye gitti. <laughs> Allah kahretmesin, böyle de kötü bir hikaye olamaz. Ama böyle komik şeyler yaparak süreci kolaylaştırabilirsiniz. Sizden daha yaratıcı hikayeler bekliyorum. Date. Üçüncü tekniğimiz. Biliyorsunuz, bilmiyorsanız da şimdi öğrendiniz. Diller canlı bir varlıktır. Arkadaşlar, diller canlıdır. Yani diller doğar, gelişir, büyür, teenage olur ve ölür. Birbirinden etkilenir. Yani velhasıl nereye getireceğim lafı? Türkçe'ye İngilizceden gelmiş binlerce kelime var. Hatta dünyadaki tüm dillere birbirinden etkileniyor ama İngilizceden gelen çok kelime var. Çünkü o her yerde konuşuluyor ve muhakkak etkileniyor diller. Okey, gelmiş bu kelimeler dilimize. Ne yapacağız? Öğreneceğiz. Mis gibi. Yani hazır hem dilimize geçmiş hem de bunlar İngilizce'de. Bunlar en kolay. Bunları öğreniriz değil mi? Bu kelimeler binlerce arkadaşlar. Sadece bu kelimeleri çalışarak kelime haznenizi müthiş bir şekilde artırabilirsiniz. Bir de tabii bunda marifetçiler var. Mesela İngilizce kelimeleri sanki Türkçesini aklına gelmemiş gibi böyle söyleyenler var. Bana da oluyor bu ama bunu kasıtlı yapmıyorum. Çok kişi kasıtlı yapmıyor ama bazı arkadaşlar bunu cool bulduğu için kasıtlı yapabiliyor. Ben bunu kötü niyet olduğu için Türkçeyi bozma grubuna alıyorum. Ama gerçekten bazen elimizde olmuyor. Özellikle işi hani İngilizce ile alakası varsa birinin ya da sürekli yabancılarla çalışan biri varsa evet bazen kaçıyor arada ama bu normal. Gelelim biz iyi niyetle bunları yapalım. Mesela şu kelimeler Türkçe'ye geçmiş. Hemen bunların İngilizcelerine çalışalım, bakalım. Tabii ki İngilizce sesletimiyle söyleyelim. Mesela revise, impose, Link, mentality, pessimist, optimist, announce, data, isolation, generation, objective, check, star, show. Çok var arkadaşlar. Bu kelimeler çok var. Gidin bunları hemen öğrenin. Eminim şu an hepsi de size tanıdık gelmiştir. Belki announce gelmemiştir. Announce, anons etmek oradan gelmiş. Okey, geldik dördüncü tekniğimize. Bazı kelimeler gelmiş dilimize, değil mi? Ama bazıları var ki sesletimi bile aynı. Aynı. Azıcık böyle değişiklik yapsan İngilizce oluyor. Bu ağzını eğme olayı bence buradan çıkmış olabilir. Çünkü gerçekten hani ufacık bir değişiklik yapıyorsun ve İngilizce oluyor kelime. Mesela avocado. Avocado. Okey. Türkçe bir kelime değil mi? Avocado. Ama eğer avocado dersen İngilizce oluyor. Yani sesletimini ufacık değiştirirsen avocado demiş oluyorsun ve İngilizce konuşuyor diyorsun. Harika değil mi? Bunları da cebe atın. Gidin bu kelimeleri ilk iş öğrenin. Bunlar kelime dağarcığınızı artırır, kelime bildiğinizin hissini artırır, özgüveninizi artırır ve otomatikman böyle daha iyi hisseder ve konuşmaya başlarsınız. Bunun gibi başka neler var? Aspirin, aquarium, caramel, cocktail, scandal. Skandal değil de scandal. Okey, bu tekniğe de değindik, geldik 5. tekniğimize. Arkadaşlar, İngilizce kelime çeşitliliği böyle çok olan bir dil değil. Çok değil. Türkçe kadar ya da bazı diller gibi değil. Tabii ki her dilin kendine özgü güzelliği var ama İngilizce kelime çeşitliliği açısından aslında sınırlı bir dil. Ve İngilizce'de her gün kullanılan, hunharca tekrar edilen belli başlı kelimeler var. Ve siz eğer ilk iş olarak yine bunları öğrenirseniz, düşünsenize her gün tekrar edilen kelimelere hakimsiniz. Bunları biliyorsunuz. Süper bir şey. Gerçekten her gün bunları kullanıyoruz biz İngilizce'de. Mesela bunlar ne? I, you, we, they, me, him, his, what, where, girl, boy. Bir sürü kelime, daha binlercesi var ve eminim çoğunuz zaten bunları halletmişsinizdir. Ama o liste biraz uzuyor. Onu da ufak bir Google araştırmasıyla bulabilirsiniz. Öncelikle bu en sık kullanılan kelimeleri halledin. İşte hemen siz bunu bir Google'layın. Google'da mesela arama yapmak anlamında İngilizce geçmiş bir ifade. Hatta bazı dillere bize de geçti değil mi? Google'layın bunu diyoruz. Ben diyorum şahsen, kötü olabilir ama evet, Google'lamak, Google it olarak geçmiş. Bunları Google'layın, hemen öğrenin. Okey, geldik 6. tekniğimize. Arkadaşlar, deyimler. Deyimler çok önemli. Deyimler ve sık kullanılan ifadeler. Bunlar çok önemli. Muhakkak bunlara böyle güzel yoğun bir enerjinizi harcayın. Bunları aradan çıkarın. Çünkü anlamları bayağı değişiyor olabilir. Mesela to be down idiomuna bakalım. Bu deyim şu to be down, down, aşağı, alt falan böyle kötü bir şey ifade ediyor diye düşünebilirsiniz. Ama to be down I am okay. I'm down. I'm down with it. Ben varım anlamına gelir ve çok kullanılan bir ifadedir. Her yerde, speakinglerde, filmlerde muhakkak duyarsınız. I'm down. Bunu mesela I'm down'ı eğer deyim olarak çalışmazsanız nereden tahmin edebilirdiniz ki bu anlamını, değil mi? I'm down, aa, modum düşük falan gibi düşünebilirdiniz. O yüzden deyim çalışmasını asla ihmal etmeyin. Deyimler çok önemli. Mesela bunun gibi I am over the moon. Ayın üstündeyim. Allah Allah. O moon'u biliyorsun. I am over the moon. Moon'un üstündeyim. Bu ne şimdi? Çok mutluyum. I'm very happy anlamına gelir. Ya da I am all ears. To be all ears. Hani bunun kelimelerin anlamına baksan bütün kulak olmak falan diye şey yapabilir. Ama aslında birazcık belki bunu tahmin edebilirsiniz. I'm all ears. Seni dikkatle dinliyorum. Dört kulakla dinliyorum anlamına gelir. Siz de eğer beni dört kulakla dinliyorsanız yorumlara I'm all ears teacher yazarsanız görüşelim orada. Okey, geldik son grubumuza. Arkadaşlar, kötü haber, üzgünüm ama dillerde false friends diye bir şey var. Yani yalan arkadaşlar, sahte arkadaşlar, yani kafa çeldirici arkadaşlar. Yani İngilizce'de bir kelime var, Türkçe'de var ve bunlar aynı gibi ama anlamları tamamen farklı. Bunlar sizin kafanızı karıştırıp cümleyi tamamen yanlış anlamanıza sebep olabilir. Bunları da bilinçli bir şekilde eğer gruplarsanız kelime öğrenme süreciniz çok verimli olur. Mesela Türkçe'de aksiyon deriz, aksiyon filmi deriz ama İngilizce'de action. Action, evet, film anlamına da gelir action films ama action belli bir amaçla yapılan harekettir. My action, mesela benim aksiyonum demeyiz Türkçe'de ama İngilizce'de my action is diyebiliriz. Okay? My action. Başka bir örnek verelim. Address. İngilizce'de bir konuyu adres etmektir. Yani bir konuya yönelmektir. Ama Türkçe'de adres, değil mi? Ev adresi falan diye geçmiş. Almışız yani. Diğeri de central. İngilizce'de central merkez demekken santral Türkçe'de, değil mi? Teknik, elektrik, öyle bir şey. Çok ilginç alyans kelimesi. Alyans değil mi? Evlendiğimizde ya da nişanlandığımızda bir ara takıyoruz. Alliance İngilizce'de ise ittifak anlamına gelir. Haydi gel. Alliance'ı görünce alyans gelir aklına ama alliance, ittifak. Diğeri de ilginç yine contact kelimesi İngilizce'de hani contact me, iletişim, contact us gibi kullanılırken Türkçe'de kontak diye almışız. Kontak da yine, değil mi? Elektrikle alakalı bir şeyler.
Evet arkadaşlar, bundan sonra kelime çalışmalarınızı asla öyle eski yöntemle yapmayın. Bu bahsettiğim 6 kurala göre çalışırsanız kelime çalışmanız verimli, kaliteli olur. Unutmazsınız ve çok daha iyi öğrenirsiniz ve bu da otomatikman konuşmanıza yansır. Bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun ki bir sonraki videomuzdan ilk sizin haberiniz olsun. Instagram'a da bekleriz. Onu da şöyle bırakalım. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.